Evet, titrasyon arkadaşlar. Titrasyon esasında nötrleşme ile aynı hikaye. Yani nötrleşme neydi? Bir asitle baz bir araya geldiğinde ne yapıyordu arkadaşlar? Tuz artı su oluşuyordu. Bu olaya biz nötrleşme diyorduk. Ve nötrleşme reaksiyonlarının hepsi egzotermiktir. Asitten gelen hidrojenle bazdan gelen O H'ın sayısı birbirine eşit olursa ne oluyordu pH? yedi oluyordu. Formülümüz vardı. M V Z eşittir M V Z. Yani asitle bazın eşdeğer gram sayıları birbirine eşit olacaktı. Geçen ders bunları yapmıştık. Şimdi devam ediyorum aşağıya doğru. Normalde şimdi nötrleşme tepkimeleri esasında arkadaşlar bu tepkimelerde tam nötrleşme anını belirlemek için nötrleşme anında renk değiştiren bir indikatör ya da belirteç kullanılır. Bu işleme biz titrasyon diyoruz. Titrasyon genellikle çözeltilerin derişimlerini bulmak için yapıyoruz biz. Şimdi bakalım. Buyurun bakalım şu örneğe. Ya da ufaltalım. Şimdi arkadaşlar şurada sıfır virgül bir molar standart çözelti, yani fabrikada ayarlanmış ya da kimya laboratuvarında ayarlanmış sıfır virgül bir molarlık bir çözelti kullanıyoruz. Ondan sonra normalde evet arkadaşlar bu da H C L, gördüğünüz gibi asit, ama bunun kaç molar olduğunu bilmiyorum. Ben buradan bunu damla damla ekleyerek ne yapıyorum? Bazla asiti kavuşturuyorum. Yani birbirine e, temas ettiriyorum. Dolayısıyla ne oluyor? Nötrleşme olayı gerçekleşiyor. Nötrleşme olayı sonucunda asitten gelen hidrojenle bazdan gelen O H birbirini ne yapar? Yok eder. Tabi bu ne yapacaktır? Yeterli O H ekleyince, yani şuradaki H'ı yok edecek kadar O H eklediğimde ortamın pH'i yedi olur. Şöyle göstereyim ben. İlk başta ortam asitik. Mesela burada bir A değeri olsun. Ekledim, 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 ekledim. Öyle bir an gelir ki arkadaşlar ve pH yedi olduğunda ortam nötrleşir. Yani şöyle, bunu nasıl belirleyebiliriz? İndikatörle. Fenolftalein diye bir indikatör, indikatörümüz var ama bir sürü var. Brom timol mavisi, metil oranj, metil oranj gibi, turnusol boyası gibi bir sürü indikatörümüz var. Biz burada şey kullanıyoruz. Fenolftalein. Asitle şeffaf şu anda bu. Sen baz ekliyorsun. Eklediğin yer pembeleşir.
Pembe olur. Hafiften titretirsin, o pembelik gider. Bir damla daha eklersin yine aynı şekilde. Bir damla daha eklersin yine aynı şekilde. Artık öyle bir an gelir ki o H artı biter. Son damlada, yani son ekleyeceğimiz damlada ortam tamamen bazik olur. Bazik olduğunda da ortam pespembe olur ve pH'ın artık yediyi geçtiğini ve ortamın bazik olduğunu anlarsın. Musluğu kapatırsın. Tam o ana, yani o son damla çok ihmal edilir. Dolayısıyla pH yedi dersiniz. Buradan bulabiliriz. Peki bu nokta ne deniyor? Bu nokta eşdeğer nokta. Niye eşdeğer nokta denmiş? Çünkü burada eşdeğer gram sayıları eşit oluyor. Yani M V Z'ler Z A asitin M V Z'si şöyle bazın M V Z'sine eşit olur. Buna aynı zamanda bu noktaya dönüm noktası diyoruz biz. Peki hocam şimdi bir örneğini yapalım, daha iyi anlayacağız herhalde. Bakın bakalım burada örneği bir okuyalım. yirmi beş derecede iki yüz mililitre. İlk önce bir yazalım arkadaşlar isterseniz. iki yüz mililitre H C L'miz var. Standart sıfır virgül bir molar N A O H ilave ediyoruz. N A O H. Ve bunun sıfır virgül bir molar olduğunu biliyorum. Nerede nötrleşmiş bakın. pH'in yedi olduğu yer burası. Şuradan grafikten bakıyorum. Hocam burada nötrleşmiş. Bunun kaç molar olduğunu soruyor. Yani bakın A değerini soruyor. Bir de B değerini soruyor. Hocam bulalım. Tesir değerli ne yapacağım? Z A, M A, V A eşittir. Tam bu noktada Z B, M B, V B. bir çarpı X çarpı sıfır virgül iki litre eşittir. bir çarpı sıfır virgül bir çarpı sıfır virgül iki. Buradan X eşittir sıfır virgül bir molar çıkar. Yani bizim asidimiz sıfır virgül bir molar H C L'ymiş. sıfır virgül bir molar H C L, sıfır virgül bir molar H artıdır. Çünkü H C L kuvvetli bir asittir. O da on üzeri eksi birdir. O da on üzeri eksi pH'tir. Buradan bir olarak yazarız bunu. Peki. Şimdi sıfır virgül bir molar H C L ile sıfır virgül bir molar N A O H'ı karıştırıyoruz. Bunun arkadaşlar iki yüz mililitre olduğunu biliyorum. B için konuşuyorum. Kaç mililitre eklemişiz bakın? dört yüz mililitre. O zaman burada dört yüz mililitre diyorum. Şimdi tesir değerli bir çarpı sıfır virgül bir çarpı sıfır virgül iki, bir çarpı sıfır virgül bir çarpı sıfır virgül dört. Hocam şu anda sıfır virgül sıfır iki, sıfır virgül sıfır dört. Yani bu ne? O H'ın mol sayısı. Bu da H artının mol sayısı esasında. O H daha büyük. O zaman O H'ın derişimi Nasıl yapacağız? sıfır virgül sıfır dört eksi sıfır virgül sıfır iki bölü toplam hacim sıfır kaç olur arkadaşlar? altı olur. Şuradan. altı yüz mililitre ya. Ne yaptık esasında? M bölü V yaptık molarite. Buradan sıfır sıfır iki bölü sıfır altı, bunu altmış yapıyorum. iki bölü altmış, bir bölü otuz. Buradan P O H eksi logaritma O H'tı. Hocam o zaman eksi log bir bölü otuz. Logaritmayı biliyorsunuz. Eğer eksi ise ben bunu logaritma otuz olarak yazabilirim. Logaritma otuzu da üç çarpı on olarak yazarım. O da logaritma üç artı logaritma on olarak yazabilirim. Logaritma üç yerine sıfır virgül kırk sekiz koyarsam bir nokta kırk sekiz çıkar P O H. P H da on iki virgül elli iki çıkar. Yani şurası da on iki virgül elli ikiymiş arkadaşlar. Burada birmiş. Böyle buluyoruz. Sorusu olan kafanızda takılan bir şey yoksa geçiyorum.
Hocam O H'tan sonrasını anlatabilir misiniz bir daha?
Hangisi, şurayı mı?
Evet hocam.
Tamam. Şimdi M V Z değeri ile M V Z değerini karşılaştırıyorum. Tesir değerliği bir. Formülümüz aynı yine. Z A çarpı M A V A Z B çarpı V B çarpı M B. Tesir değerliği bir. Bir tane hidrojen var. Molalitesi sıfır virgül bir çarpı hacmi sıfır virgül iki. bir çarpı sıfır virgül bir çarpı sıfır virgül dört. Tamam mı? Nereden bulduk dört yüzü? Buradan bulduk. Bakın şuradan. Çarptığın zaman hangisi daha büyük çıktı? O H'ın mol sayısı H artının mol sayısından büyük çıktı. Formülümüz ne? Aradaki farkı alıyorum. Yani mol sayıları arasındaki farkı alıyorum şurada. sıfır virgül sıfır dört eksi sıfır virgül sıfır iki bölü toplam hacim sıfır virgül altı. Buradan buldum işte. bir bölü otuz. P O H demek eksi logaritma O H. O da eksi log bir bölü otuz. Logaritma eksiği ters çevirdiğimde logaritma otuz yazarsam o da artı olur. Log otuz ile üç çarpı on yazıyorum. Buradan log üç artı log on. O da işte bir nokta kırk sekiz. P H ile P O H'ın toplamı on dört olduğu için oradan P H'ı on iki virgül elli iki olarak bulabilirim. Var mı sıkıntı? Peki geçiyorum. Buyur. Soru soran var mı? Peki. Şimdi bakalım. Şurada. Aynı mantık bir soru. Ama bu sefer bazın üzerine. Bakın ne yapmış? Burada B değeri var. Yazalım hocam. dört yüz mililitre K O H çözeltisinin kaç mol olduğunu bilmiyorum. Nasıl anladık hocam bunu? Çünkü eklenen asit bu sefer arkadaşlar. Ona dikkat ediyoruz. H C L asit eklemişiz. O da sıfır virgül bir molar. Peki ne kadar ekleyince nötrleşiyor hocam? dört yüz mililitre. Bakın buradan çıkarttım onu. Şuraya yazalım.
Hocam o zaman tesir değerliği ne yapıyorum? M V Z eşittir. M V Z. Bu asit için ya da baz için yazalım şunu. Şunu asit için yazıyorum. Tam bu nokta için konuşuyorum. Tesir değerli bir çarpı x çarpı sıfır virgül dört bir çarpı sıfır virgül bir çarpı sıfır virgül dört. Buradan x sıfır virgül bir molar çıkar. Yani bizim e, normalde K O H'ımız sıfır virgül bir molarmış. sıfır virgül bir molar K O H da hani kuvvetli baz olduğu için yüzde yüz iyonlaşır. sıfır virgül bir molar O H olur. O H eksi derişimi sıfır virgül bir molar oldu, sıfır virgül bir molar olduğuna göre o da on üzeri eksi bir molardır. O da on üzeri eksi P O H. Buradan P O H bir çıkar. P H artı P O H toplamı on dört olduğu için bu da on üç yapar. Yani şurası on üçmüş. Bu tamam. Geldik A'ya. Yani bu B için yaptık. Bunu da A için yapalım. Hocam K O'H'ın sıfır virgül bir molar olduğunu buldum. dört yüz mililitre olduğunu biliyorum. sıfır virgül bir molar H C L'miz var. A'da kaç mililitre ekliyoruz arkadaşlar? altı yüz mililitre ekliyorum. Yani şurada altı yüz mililitre. O zaman hocam çarpalım birbiriyle. Çarpalım. bir çarpı sıfır virgül bir çarpı sıfır virgül dört. bir çarpı sıfır virgül bir çarpı sıfır virgül altı. Hocam şu H iki S O dört olsaydı bir yerine iki mi yazacaktım? Evet, iki yazacaktım. sıfır virgül sıfır dört, bu da sıfır virgül sıfır altı. Kim daha büyük? H C L daha büyük. O zaman H artı eşittir sıfır virgül sıfır altı eksi sıfır virgül sıfır dört bölü altı yüz, dört yüz daha bir litre yapar. Yani sıfır virgül sıfır iki molar yapar. O da iki çarpı on üzeri eksi iki yapar. P H eksi log iki çarpı on üzeri eksi iki. Yani eksi logaritma iki artı log on üzeri eksi iki. Bu da iki eksi log iki yapar. Log iki sıfır üç vermiş. bir nokta yedi olarak yazarım. Yani burası da bir nokta yediymiş. Evet. Sorusu olan kafanıza takılan bir şey. Peki. Geçiyorum. Buyurun bakalım. Bir okuyun soruyu. Yani arkadaşlar geçen ders yaptığımız asit bazın devamı bu. yirmi beş derecede dört yüz mililitre yazıyorum bakın sıfır virgül bir molar X var ama kuvvetli asit demiş. Ama kaç değerli bilmiyorum. dört yüz mililitre sıfır virgül bir molar Y var. Bu da kuvvetli baz. Eklenen baz arkadaşlar, dikkat ediyoruz. Eklenen baz. Peki P H yedi olmuş. Nerede olmuş? Bakın burada olmuş gördüğünüz gibi. Yani bu aslında dört yüz değil de iki yüz mililitre ekleyince nötrleşmiş. Hani dört yüz mililitre var ama hepsi eklememişiz kaba. O zaman bir çarpı sıfır virgül bir çarpı sıfır virgül dört eşittir. Hocam bir diyemezsin ki, nereden biliyorsun kaç tesiri? O zaman x diyelim.
Burada Y diyelim. Tesir değerli bilmiyorum kaç tane O H olduğunu. sıfır virgül bir çarpı sıfır virgül iki. Buradan iki x eşittir Y. Peki bakalım pH değeri B olduğunda, yani şuraya geldiğinde eklediğimiz baz üç yüz mililitre. Asitimiz dört yüz mililitre. Topladığınız zaman yedi yüz mililitre olması lazım hacmi. Çözeltinin hacmi. Y bazının etki değeri bu bir ise bu iki arkadaşlar. Evet doğru. pH değeri yedi olduğunda, pH değeri yedi olduğunda, yani ortam nötr olduğunda iki yüz mililitre baz ekledim. dört yüz mililitre de asit vardı. Çözelti hacmi altı yüz mililitre oldu. Doğrudur. Yani cevabımız iki ve üç diyebiliriz. Sorusu olan, kafanıza takılan bir şey yoksa geçiyorum. Peki buna bakın bakalım. Hocam yirmi beş derece titrasyon düzeneğinde asit üzerine eklenen baza bağlı olarak pH değişimi şekil birdeki grafikte verilmiştir. Karışıma eklenen baz hacmi B olduğunda yirmi beş derecede karışım pH değeri on üç oluyormuş. Hmm. Hocam o zaman yazacağız. Şuraya yazayım ilk önce. sıfır virgül iki molar N A O H'ımız var. on üç olması pH'ın on üç olması demek. P O H'ın bir olması demek. Hacim de V mililitre. Peki hocam asit yüz mililitre olduğunu biliyorum asitin. Ama kaç mol olduğunu bilmiyorum. Onu şuradan bulacağız. Bakın arkadaşlar şurada bir vermiş ya. pH bir ise ve bu kuvvetli asitle H C L nasıl iyonlaşır? H artı C L diye iyonlaşır. pH bir ise bu sıfır virgül bir molardır. Nereden anladık ki hocam? Demin söylemiştik. H artı eşittir on üzeri eksi pH. Yani on üzeri eksi bir. Yani sıfır virgül bir molarmış. O zaman hocam bu sıfır virgül bir molarmış asit. O zaman hocam bunun tesir değerliği bir. Bir tane O H var. Derişimi sıfır virgül iki. Hacmi V. Hatta mililitre almıyorum, litre alıyorum. Ee, bununki bir çarpı sıfır, bir çarpı sıfır bir. pH'i on üç, P O H'ı bir. Yani burada O H on üzeri eksi P O H on üzeri eksi bir. Yani ortam bazik. O zaman kim daha büyük? Bu daha büyük. O zaman hocam şuraya formülümüzü yazalım. Şöyle yapayım. sıfır bir eşittir. Bazı çıkartacağız. sıfır iki V eksi sıfır sıfır bir bölü toplam hacim sıfır bir artı, yani şurası arkadaşlar sıfır bir artı V. Şu işlemleri yapalım hocam. sıfır virgül sıfır bir artı sıfır bir V eksi sıfır iki V eksi sıfır sıfır bir. Buradan bunu bu tarafa atıyorum. Bunu bu tarafa atıyorum. sıfır sıfır iki eşittir sıfır bir V, V eşittir sıfır iki litre. Yani iki yüz litre çıkar. Eklenen bazın hacmi. Evet, sorusu olan, kafanıza takılan bir şey. Hocam zormuş be. Evet, ne yazık ki birazcık zor arkadaşlar. Buyurun bakalım.
Yanda titrasyon grafiği yirmi beş derece pH değeri on bir olan K O H. Hocam e, dört yüz mililitreymiş bu. pH'ı da on bir. pH'ın on bir olması demek H artının on üzeri eksi on bir molar olması demek. O H'ın çarpımları on üzeri eksi on dört değil arkadaşlar. on üzeri eksi üç molar olması demek. P O H'ın üç olması demek yani kısaca. Buradan da gidebiliriz böyle. O zaman hocam bu on üzeri eksi üç molardır. Damla damla H C L katıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle yazıyorum. İlk önce kabın dibindeki yani şurası. Yani şöyle düşünün. Titrasyon düzeneği vardı ya şöyle yukarıdan ekliyoruz. Şöyle eklediğimizde istemedim şöyle. Şurası yukarıdan eklediğimiz çözelti. Eklediğimiz çözelti şuraya bakın. Eklenen asit. Kaç mililitre ekleyince nötrleşiyor? elli mililitre. Nereden bulduk hocam onu? Şuradan bakın. Ama kaç molar olduğunu bilmiyorum işte. E tamam hocam formülümüz basit. Yani aslında kolay, konu basit de formülü uygulayabilmek önemli. O H'tan bir tane var. bir çarpı on üzeri eksi üç çarpı sıfır virgül dört eşittir. bir çarpı niye bir? H'tan bir tane var. X çarpı sıfır sıfır elli. Yani ne yaptık? Formülümüzde M V Z eşittir M V Z. Neydi M V Z? M molarite, V hacim, Z de tesir değerli. Hocam buradan işlemleri yapalım, yapalım bakın. Ee, X çarpı sıfır sıfır beş eşittir dört çarpı on üzeri eksi dört. X eşittir dört çarpı on üzeri eksi dört bölü beş çarpı on üzeri eksi iki. Buradan sıfır sekiz çarpı on üzeri eksi iki. Yani sekiz çarpı on üzeri eksi üç molar diyebilirim hocam. Yani denizli yapıştıralım. Sorusu olan, kafanıza takılan bir şey. Evet, geçiyorum. Şimdi geldik arkadaşlar tampon çözeltilere. Tampon çözelti dediğimiz zaman arkadaşlar zayıf asitle, bir tane zayıf asit söyleyeyim bana. Mesela hocam H C L. Bunun tuzu. Şimdi kuvvetli bazda zayıf asitten oluşmalı. Hocam bir defa siyanür içermeli. Niye? Çünkü zayıf asitten gelen bu. E, bu da N A C N. Zayıf asitle bunun tuzunu içeren çözeltiye biz tampon çözelti diyoruz. Hocam formül var burada. Evet. Bu asitik tampon oluyor arkadaşlar. Bu çözeltiler asitik tampon oluyor. Ama arkadaşlar bunların işlemleri müfredattan kaldırıldı. Yani yok. İşlem yapmayacağız ama yorum yapacağız. Zayıf baz, bir tane zayıf baz söyleyeyim. N H üç. Bunun tuzu nasıl olmalı? Mesela N H dört C L. İşte biz bu, bu tarz bazik tuz. Nasıl yani hocam? Şöyle düşünün. Mesela sıfır virgül bir molar N H üç çözeltisi var. İçine N H dört C L eklediğinizde işte bu ikisini birden içerdiği zaman bu çözelti bazik tampon oluyor. Bazik tampon. Yazayım şöyle.
Yani hocam şöyle mesela H C L çözeltisi var kabımızda. Bu zayıf asit çözeltisi şu anda. Zayıf asit çözeltisi. İçine K C N ekledim. Yani siyanür içeren bir tuz ekledim. sıfır virgül bir molarlık çözelti elde ettim. İşte oluyor o zaman asitik tampon. Zayıf asit çözeltisi olmuyor. Peki hocam bu tampon çözelti ne işe yarıyor? Şöyle arkadaşlar. Arabada biliyorsunuz bir ön tampon bir de arka tampon var. Bunlar ne için kullanılıyor? Darbe emmek için kullanılıyor. Kimyada da bazen çözeltilerin asitliğinin değişmesi istenmez. Yani darbelere karşı dayanıklı olması istenir. Yani çözeltiye bir miktar asit eklediğinde, bir miktar baz eklediğinde pH'in pek değişmesi istenmez. İşte bunun için tampon çözeltiler kullanılır. Yani zayıf asit çözeltisi üzerine tuz eklenerek bir denge çözeltisi oluşturulur. Ve bu da bu da arkadaşlar ne yapar? Çözeltiyi dengede tutar. İşte asite karşı asit eklenmesi veya baz eklenmesine karşı dengelenmiş olur. Mesela güncel hayatta kan bir tampon çözeltidir arkadaşlar. Kan. Bildiğimiz vücudumuzdaki kan bir tampon çözeltidir. Nasıl yani hocam? Şöyle. Normal şartlarda kanda arkadaşlar karbondioksit gazı çözündüğü zaman ne olur? Karbondioksit asit oksittir. Suya tepkime verir ve H iki C O üç oluşur. Yani aside dönüşür. O zaman kanın asitliği ne yapması lazım? Artması lazım. O zaman dengenin bozulması lazım. Dolayısıyla arkadaşlar ne olacaktır? Sistemin dengesi bozulacağı için işte tampon çözelti olmasa kanımızdaki asitlik artıp bir sürü dengeyi bozar. İşte o yüzden ne var? Kalsiyum karbonat, yani kalsiyum iyonları var kemikteki. Veya potasyum iyonları. Bunlarla biz ne yapıyoruz? Dengeyi sağlıyoruz. Peki. Bakın bakalım şimdi buraya. Şimdi sadece bu olsaydı çözeltimizde ne diyecektik? Zayıf asit diyecektik. Zayıf asit olduğunu nasıl anlayacağız diye sordular arkadaşlar. Bakın burada K A vermiş. Bir asitin K A'sını veya K B'sini verirse arkadaşlar zayıf asittir. Yazalım bakalım. sıfır virgül bir molar ne vermiş? C H C O O H vermiş. Bir de sıfır virgül bir molar C H üç C O O N vermiş. Hocam bu zayıf asit. Bu da onun tuzu. O zaman hocam bu neden oluşmuştur? Yazayım şuraya. N A O H da bizim asitimizden oluşmuştur. Kuvvetli bazda zayıf asit oluşmuş. O zaman hocam bu bazik tuzdur. Hocam zayıf asitle bazik tuz bir arada ise biz buna tampon çözelti diyoruz. Nasıl tampon? Asitik tampon diyoruz. Bu doğru. Peki hocam nasıl oluyor? Şöyle. Normalde çözeltinin dengesini yazdığımız zaman şu şekilde yazıyoruz. Şu tuz suda iyonlaştığı zaman şöyle iyonlaşır.
Yani düşünün şu sıfır virgül bir molardı. Bundan bir miktar iyonlaştı. X, X, X. Şu da sıfır virgül bir molardı. O zaman bu da sıfır virgül bir molar. Bu da sıfır virgül bir molar. Şu şuraya etki eder arkadaşlar. Yani normalde zayıf asit olsa bir sıkıntı yoktu. İşte bu ikisini içerdiği için buna biz asitik tampon diyoruz. O zaman hocam C H üç C O O iyonu ortak iyon etkisi yapar. Doğrudur. Çözelti asit veya baz eklenmesine karşı dayanıklıdır. Evet, tampon çözeltinin özelliği bu zaten arkadaşlar. Asit veya baz eklenmesine karşı neymiş? Dayanıklı imiş. Peki. Sorusu olan? Evet. Devam ediyorum arkadaşlar. Şu örneğe bakalım. sıfır virgül bir mol arkadaşlar C altı H beş C O O H. Nedir bu? Zayıf asit. E, sıfır virgül iki mol e, C altı H beş C O O K. Bu da bunun zayıf asit olduğunu nereden anlıyorum? Şuradan anlıyorum. Bu bazik tuz. Hocam o zaman zayıf asitle bazik tuz bir aradaysa biz buna ne diyoruz? Asitik tampon diyoruz. Yani bazik tampon değil. Hocam bunun işlemleri vardı demin söylemiştiniz. Evet. C altı H beş C O O eksi iyonu ortak iyon etkisi yapar. Evet, zaten onu öğrendik az önce. Çünkü ortak iyon olan şu arkadaşlar. Nereden biliyoruz? Bakın şurada gördüğünüz gibi asitle tuzunun ortağı bu. Bu işte bu zaten çözeltiyi dengeliyor. Bir çözeltinin pH'inin değişmesi sağlıyor. Çözeltiye bu eklendiğinde pH değeri art-, artar mı? Şimdi arkadaşlar bakın. Çözelti miktarı aynı miktarda eklediğinizde ne yapacaktır? Yazalım. Şöyle yazayım H. Sen çözeltiye bunları eklediğin zaman ne yapar arkadaşlar? Denge bu tarafa doğru kayar. Eklediğimizde şöyle yapalım. Ekleme işareti koyalım. Bu bir miktar azalır. Bu da bir miktar azalır. O zaman H artı azalacağı için pH artar. Terstir yani.